Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Yine bir bir videomla karşınızdayım. Bugün kasaptan kaçış oynayacağız. Roblox kasaptan kaçış. Biliyorsunuz ki Ethem kuzenim benim atmıştı bu videoyu ama ben o zamanlar YouTuber bile değildim. O yüzden atamıyordum. Hep diyordu ki Muaz gel kasaptan videosu çekelim hep diyordu. Ee, biraz da ben çekeyim dedim. Aklıma bugün geldi. Eee Bu arada videoma çok like atıyorsunuz. Pardon. Hep kanalıma artık çok hızlı abone geliyor. Çok teşekkür ederim sizde, sizlere. Bu son zamanlar bayağı hızlı abonem artmaya başladı. Ee, yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atın ve bildirimleri de açın ki, yani zili çaldırın ki video attığımda size haber gelsin. Öyleyse hemen videoyu geçelim. <laughs> Affedersiniz. Elif okumak istemiyorum. Neyse. Okumaya hiç gerek yok. Adamın ismini mi okuyacağız yoksa burada video mu çekiyoruz? Neyse. Bakayım. Gelmek için. Neyse. Biz parkur prosu olduğumuz için bunları gözümüz kapalı yapacağız. Niye alamıyor? Orada daha checkpoint yok. Bir şey diyeceğim, benim canım nasıl az? Bir şey diyeceğim, oyun, oyun bozuk. Heh, dur. Abi. Ne oluyor ya? Ne, neyse. Sizde o gözüküyor mu bilmiyorum. Söylemek istemiyorum. Abi bak alamıyor. Oyunum dondu. Dondu mu? Gerçekten bilmiyorum. Muhtemelen dondu. Oy. Bak donmuş işte. Yemin ediyorum. Ya abi niye alamıyor? Aha alındı ya. Ethem de söylediği gibi videosunda Muaz burayı zıplaya zıplaya geçiyor. Ben nasıl nasıl geçeceğim? Kafa yerim. Neyse. Sadece bir kez zıplayacağım. Oha! Mükemmel geçiş.
Allah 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 Allah. Mükemmel. Muhtemelen biz oyunu zor zor bitiririz ya. Ama hiç böyle oyunum kasmazsa mükemmel bir şekilde bitireceğiz. Muhtemelen bitiremeyeceğim ama neyse biz yine de çekelim. Arkadaşlar sizin için. Her şey sizin için. Kafamı verseydiniz bana. Kafam, kafam kalsaydı ya. İnsan bile üst, üstten başlatıyor. İnsan şuraya bir checkpoint koyar. Allah! Ya! Öldüğümü de göstermiyor bir de ya. Hayır hayır. Allah. Ölmedim. Öyle. Kolum bir de üstte kalıyor. Bu nasıl bir şeyse. Hayal etmeyeyim kardeşim. Mükemmel. Şu anda gerçekten dört dakikadır ben buraya uğraşıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. A abi nasıl? Nasıl? Nasıl abi ya? Yemin ediyorum nasıl? Ruhum değmiyor, ruhum. Ruhum değmiyor yemin ediyorum ya. Abi ruhum değmiyor, ölüyorum. Bu nasıl iş ya? Ölemem artık yemin ediyorum ya. Öldüğümü de göstermiyor hızlı yani. Kasıyor şu an. Şöyle şöyle. Allah. Normalde ben burayı zıplarım zaten. Ethem'in videolarında hep zıplıyordum. Kapı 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 on beş saatte açıldı. Şu anda zaten Allah'ım ya. Muhtemelen ben buraya geçemeyeceğim elli beş saat. Şu anda on beş dakikadır ben bunu oynuyorum. Video dakikası şu anda kaç dakika olmuş? beş beş saat elli altı dakika.
Son bir tane kaldı, ölemem. Ölmedim. Allah'a şükürler olsun. Açın, açın kapıyı. Başkan geldi, başkan. Saçım niye aşağıya giderse? Mavi saçlarımı kurban olayım ya. Tövbe yarabbim, tövbe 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 tövbe. Allah. Açın kapıyı, başkan geldi. Geldi başkan, aklıma geldi şimdi. Geldi başkan. Taktikli geçelim hemen. Çok hızlıyız. Mükemmeliz. Evet, şu an süper süper oynuyorum. Mükemmel. Abi yedi dakika olmuş. altı dakika değere geçti ya. Mükemmel. Biz Ethem'in videolarında hep burada hatırlamıyorsam bir saat uğraşıyorduk. Kaç dakika olmuştu burada uğraşalı? Herhalde buraları kırpmadı. Yanlış hatırlamıyorum. O videoyu izledim ben. Ethem'in kanalının adını da söyleyeyim arkadaşlar. Kral İbo. İbrahim Ethem de kanalının adını değiştirmiş. Kral İbo yaptı. O kanala da abone olabilirsiniz. Benim kanal zaten çocuk kanalı şu anlık. İsteyenler benim kanalımı izliyor. Bu arada kötü yorum beklemiyorum ha. Yani iyi yorum yazın. Benim kanalı yani iyilerin ve çocukların, güzel çocuklar için kanal çekiyorum ben. Bu arada ben sizi birazcık mutlu etmek için, yani eğlendirmek için hem YouTuber oldum hem biraz da para kazanmak için. Ama ben sizi sevindirmek için de yani oldum böyle YouTuber. Hoşuna hiç olmadı. Arkadaşlar like atın da şurayı bir geçeyim ya. Like atın! Like atın! Allah'tan aldım, Allah'tan. Saçım aldı, saçım saçım.
Oh, kırk yıldır Roblox oynuyorum var ya. Kalbim iniyordu, kalbim kalbim. Roblox'u kaldırdım yemin ediyorum. Roblox'u bıraktıracaksınız ha. Vallahi ya. Oh. Ödüm. Ödüm var ya bir ödüm. Ciğerimden çıktı, ciğerimden. Size ben de şurada bir hile göstereceğim. Aslında ilk videomda göstermiştim de. Yine de göstereyim. İ- İzlemeyenler vardır. Eğer böyle kamerayı uzaklaştırıyorsunuz, eğer içinden geçiyorsa bu değil. Bunun içinden düşersiniz. Bu sapasağlam olana. Üstünde kalırsa ondan geçebilirsiniz. Bu taktiği de benden herkes öğrensin. Tamam. Bu arada bu e, bu kasaptan kaçış oyununa girdim ben arkadaşlar ama sadece unuttum. Uzun bir zamandır oynamıyorum yani. Roblox'a ufak bir gün ara verdim. Bir de hasta hasta video çekiyorum sizin için. Tamam. Burası hiç sıkıntı yok. Kaç dakika olmuş bakayım? on dakika. on beş dakika video çeksem zaten yüklenmiyor arkadaşlar video. Bu bizden evet şu anda o öyle bir Mobizen'de çektiğimde yanında Record by Mobizen yazıyordu. on beş dakikada Mobizen'de çekilmiyordu. Allah. Puh. Puh. Muhtemelen ben inekin ee, söylemek istemiyorum. Ya da söyleyeyim ya. Poposundan çıkınca videoyu bitireceğim. Abi hadi. Geçeceğiz. Geçeceğiz abi. Geçeceğiz. Geçtik işte bu. Abi hemen geçiyoruz. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Çok kötü. Çok kötü şu anda. Çok kötü. Abi saçımı verin. Saçım altı uçtu abi ya. Uy. Aşağıya indim ama ben.
Hayır, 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 çabuk geç. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ufak bir bir şey yaşadım. Hemen geldim. Allah'ım ya. Gerçekten şu anda var ya moralim bozuk. Hayır hayır hayır, öldüm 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 öldüm. Saçımı verin. Tövbe tövbe tövbe. Abi saçım aşağıya uçuyor. Aşağıya uçuyor. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. yüz aboneye çok az kaldı. Çok ama çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.